Abdullah.
Abi.
Durum nasıl?
Valla iyiyim abi.
Senin enerji var. Enerji bitti, enerji.
Abi enerji bitti, enerji bitti.
Dur sana bir enerji vereyim, dur.
Ver abi enerji, ver ki bir enerji bitti abi ya.
Tut bakayım bunu.
Ver. Aa.
Sana bir enerji vereyim. Tamam mı? Bira da içiyor musun bira?
Yok yok yok, bira mana içeyim.
Bira içmiyor musun?
Na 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 na.
Allah Allah.
Valla.
Sana bira vereyim.
Na na na, bir bira ne içeyim.
O zaman dur. Sana bir enerji.
Bu davarlara gibi bak, otlara bak.
Bu değil. Tamam mı?
Hı. At bak bu mızraba bir bak ha. Ne bileyim ki bu ne bakıyor.
Bira çıkarıyor bira.
Allah Allah.
Ama atın yükünde de çıkmıyor. Abdullah.
Ha.
Al bakayım.
Bu ne?
Sana bir enerji.
Ha. Teşekkür ederim abi. Sağ olasın abi.
Afiyet olsun.
Abi.
Ben de bir kola içeyim. Abdullah da bir enerji içsin.
Sağ olasın abi.
İran birası alkolsüz.
Bu?
Ha, getir şerefe yapalım. Şerefe.
Hmm.
Bak ateş yanıyor, enerji veriyor.
Doğru doğru.
Şimdi sen içtin mi onu var ya, öyle ateşin çıkacak.
Ee,
<laughs> Ateşin çıkacak, bu koyunları hepsini önüne katacaksın, tamam mı?
He.
Haydi köye 5 dakikada.
Bu davul çok zor. Burada yedi abi. Burada o zaman ama çi geldi mi? Akana.